Ee, Emre Aşık'la boşanma davasıyla gündeme geldi Yağmur Sarnıç. Şimdi bambaşka bir skandal.
Bu da başka bir stres yani.
Bu da ayrı, bu aynı stiller ama.
Bambaşka bir skandal. Yani buna inanın çok tansiyonu yüksek bir iş yapıyoruz.
Stil aynı.
Hiç konuşmamak istediğimiz, hiç konuşulması istemediğimiz herkesi konuşuyoruz.
Evet abi.
Şimdi bakın bu çok tansiyonu yüksek işler bizim gerçekten sağlığımızı bozuyor. Anons etmiyorum. Buyurun izleyelim. Çünkü başka bir ölüm, tehdit bir şeyler çıktı. Buyurun.
Daha önce eski eşini öldürmek isterken cezaevi firarisi sevgilisiyle yakalanan Yağmur Sarnıç şimdi de yakın arkadaşının peşinde. Çaresiz kalan Sarnıç'ın arkadaşı Deniz Tezcan, başıma bir şey gelirse sorumlusu Yağmur ve sevgilisi diyerek olayı sosyal medya hesabından duyurdu. Sarnıç ve sevgilisinin yeni cinayet planı kan dondurdu. Her haberinde bu kadarı da olmaz dedirten Yağmur Sarnıç önce eşine ihanet etti. Sonra öldürmek istedi. Cezaevi firarisi sevgilisiyle cinayet planı yaptı. Suikast hazırlığı yaparken yakalandı.
Yağmur Hanım bana dedi ki ben dedi Emre'den kurtulmak istiyorum dedi. Kurtulmak için de dedi öldürmem lazım dedi. Başka türlü dedi kurtuluşum yok bu adamdan dedi.
O gün bugündür skandallarına ara vermeyen ve çevresine adeta tehlike saçan Yağmur Sarnıç şimdi de yakın arkadaşını öldürmek istedi. Cinayet planını fark eden Deniz Tezcan, başıma bir şey gelirse sorumlusu Yağmur ve sevgilisi diyerek Sarnıç ve sevgilisi Baycan Şenürek tarafından tehdit edildiğini duyurdu. Sosyal medya hesabından paylaştığı notta şok iddialarda bulunarak şunları söyledi. Beni öldürmeye çalışan ve türlü türlü oyunlar oynayan Yağmur Aşık ve Baycan Şenürek'tir. Başıma herhangi bir şey gelmesi durumunda bu iki şahıstan bilinmesini istiyorum. Ayrıca başıma bir şey gelir ve benden kırk sekiz saat haber alınamazsa dört ay önce çektiğim itiraf videom ortaya çıkacaktır. Tüm gerçekleri belgeli ve ispatlı bir şekilde anlattım. Allah'tan başka kimseden korkum yok. Yaptığınız tüm oyunları teker teker ortaya çıkartıp yargı önünde en büyük cezayı almanız için elimden gelen her şeyi yapacağım. Tüm pislikleriniz ortaya çıkacak. Çok az kaldı. Bu mübarek günlerde benim bunları yaşamama sebep olan bu iki şahıs, Allah sizi ıslah etsin. Size diyecek başka bir şeyim yok. Yağmur Sarnıç hamile mi? Paylaşımlarına devam eden Deniz Tezcan iddialarını sürdürdü. Bana bak. Utanmadan hala ilahi adalet kimden yanaysa falan yazıyorsun. Benim tepemin tasını attırma. Hamilesin diye bir şey demiyorum. Açtırma ağzımı. Al bunu tak boynuna. Seni her şeyden koruyacak dediğin şeyin içinden illetli muska çıktı. Kanıtlı, delilli. Paylaşayım mı buradan? Herkes görsün. Hala Allah kitap diyorsun. Yazık sana. Yaptıklarım bini aştı. Hala yüzüm var yani. Bir şeyler yazabiliyorsun. Hadsiz. Paylaşımlarından sonra ulaştığımız Deniz Tezcan üstü kapalı ifadelerle anlattığı olayların iç yüzünü anlattı. Yağmur Aşık benim en yakın dostumdu ve geçtiğimiz hafta bana türlü türlü oyunlar oynayarak ve evime ajanlar yerleştirerek telefonuma, bilgisayarıma casus programlar yüklenmesini sağladı. Ve bunu şu anki sevgilisi Baycan'la yaptı. Çok fazla şey bilmem ve Emre ile boşanma davası açılmadan önce Arkadaşlığımızın olması sebebiyle Emre'nin tarafında konuşacağımı düşünerek beni öldürmek istediler. Ama bunu aleni bir şekilde değil, bana tatlı tatlı yaklaşarak ve hayatıma birilerini sokarak organize ettiler. Bununla ilgili avukatlarım dilekçeleri hazırlıyor. Tüm kanıtlar, deliller, ispatlar ve belgelerle beraber kardeşimin yerine koyduğum bu kişiye suç duyurusunda bulunacağım. Yapmış olduğu tüm planlar ve birçok işlemiş olduğu suçu bildiğim için eğer bir gün onu satarsam diye benimle ilgili eline koz almak için böyle hain bir plan düzenlemişler.
Peki e, Deniz Tezcan hattımızda olacak mı? Onunla bir konuşalım çünkü büyük bir iddia var. Beni ölümle tehdit ediyor diyor Yağmur Sarnıç ve şu anda ekranda fotoğrafını gördüğümüz Baycan Şenürek.
Evet, merhabalar. İyi yayınlar öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Deniz Tezcan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet. Seni dinliyoruz.
Ee, şimdi nasıl başlayayım, nereden başlayayım gerçekten bilmiyorum.
Şimdi mesela siz kimsiniz, nasıl oldu? Yani nasıl tanıştınız ve nasıl oldu olay? Öyle başlayın.
Tamam, en baştan başlayayım o zaman. Ben e, moda tasarımcısıyım.
Evet.
Türkiye'de yaklaşık sekiz yıldır moda tasarımcısı olarak e, kendi işimi yapıyorum.
Güzel.
E, Yağmur benim e, defilemde çıkmak için zaten e, benim e, biz tanışıklığımız Yağmur'la benim defilemde çıkması sonucunda e, yakınlık, yakınlık gösterdi ve benimle arkadaşlık kurmaya çalıştı. iki bin on dokuz yılına girerken bir defile organize etmiştim yılbaşı gecesi ve Yağmur oraya model olabilmek için türlü türlü kişileri araya sokarak, bunların hepsini ben yeni öğreniyorum tabii şu anda. Türlü türlü kişileri araya sokarak benim hayatıma girebilmek ve benim hayatıma sızabilmek için, benim çevremden, arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan yararlanabilmek için ee, bir şekilde defilede bana yakınlık gösterdi. Daha sonra da Emre ile boşanma davaları henüz yoktu biz tanıştığımızda. Yani henüz bir o kulüp olayı, kulüp basılma olayı vesaire vesaire bunların hiçbirisi yoktu. Bu arada gece kulübüne giderken Yağmur Hanım benim evimde hazırlanıp gitti Mustafa Bey'le görüşmeye. Yani bunların hepsinin bende kanıtları, delilleri, belgeleri ve ispatları da mevcut.
Peki Mustafa Bey'le bir ilişkisi var mıydı yoksa e, sadece bir arkadaşı mıydı?
Bu konuda
Evde hazırlanırken herhangi bir şey dedi mi size?
bu konuda herhangi bir şey söylemeyeceğim şu anda ama mahkemede bununla ilgili zaten gerekli belgeleri, dokümanları ben avukatlarımın hepsine
Ha.
Ben biliyorum.
ilettim. Ee, bana asla yapmaması gereken bir şey yaptı. Yani be, be, benim hayatıma birilerine entegre ederek, çünkü bana zarar veremez. Şu anda bu kişinin zaten denetimi serbestliği var. E, yurt dışı çıkış yasağı var. Gidip imza veriyor karakola.
Peki sizden bu kadar yani yakın olduğunuz her şeyini biliyorsunuz.
Ve e, bundan dolayı da
Kocasını aldattığını biliyorsunuz. Ondan sonraki süreçte de yaptığı bütün, tahmin ediyorum ki çık, çıka- çıktığı bu bütün rezillikleri de biliyordunuz. Niye böyle bir insanın yanında kaldınız? Çünkü siz düzgün bir insansınız. Hani e, ve hani diye düşünüyoruz.
Diye düşünüyoruz.
E, bu kadar yaptığı yaptığı şeylere rağmen herkese bir ilk ölümle tehdit ettiği kişi siz değilsiniz.
çok teşekkür ederim.
Bundan önce kocası için ölüm tuzağı yaptı. Ondan önceki sevgilisi, o azmettirdiği çocuk için yine öldürmeyi tasarladılar. Bütün bunları bilip hiç korkmadınız mı bu kadının yanında kalmaktan? Çünkü herkes aynı şeyi söylüyor. O, o yüzden merak ediyorum.
Şimdi şöyle, Erdi ile olan e, tanışıklıkları durumunda, yani ortalama bir beş ay, dört ay gibi bir süreç var bu e, süreçte.
Evet.
Ben Yağmur'un yanında değildim. Yani ben e, o zaman biz görüşmüyorduk.
Ha.
Ve görüşmediğim süre içerisinde e, Erdi ile tanışıyorlar ve Erdi ile arkadaşlıkları gelişiyor. Ama sonrasında e, zaten öğreniyorum ki benim e, bu e, sürecimin, yani benim e, piyasada olmamamın sebebi de Yağmur'muş. Yani ben bunların hepsini yeni öğreniyorum ve şu anda e, bu kişiden kurtulduğum için şu, bu, şükrediyorum. Yani kocası bunu sekiz yılda anlamış, ben iki buçuk yılda anlamışım. Uzun bir süre değil bence. Ee,
Peki bize ne anlatmak istiyorsunuz? Bu kadın yasaklı madde kullanıyormuş ve e, böyle iddialar da var. E, şimdi yanındaki insanların bütün bunları bilmiyor olmuş olması mümkün değil. Hep yanında bir modacıdan bahsediliyor. Bana bir gün bir fotoğraf geldi. Ben sizi hiç tanımıyorum, yüzünüzü bilmiyorum ama o fotoğraf e, istediğim anda görebileceğim bir kişi de ve görebilirim de tekrardan. Yani bu kadının yasaklı madde kullandığına dair iddiaların olduğu bir süreçte de yani hep onun her şeyine aslında şahit olmuşsunuz siz. Siz o kişi misiniz, o modacı mısınız?
ben dediğim gibi boşanma davası...
Yanınızda hiç kullandı mı?
Efendim?
Yanınızda hiç kullandı mı? Çünkü bana bir fotoğraf geldi de. O modacı dediler, modacı diye yani sizden başka var mı arkadaşı yanında olan?
Şimdi bunu başka modacı tanımıyor. Yani başka arkadaşı yok zaten benden başka.
O zaman sizsiniz o. Ya bunun her şeyine siz niye bu kadar tolerans gösterdiniz?
Ee,
Ben onu anlamadım.
tolerans gösterdim çünkü bana duygu sömürüsü yaptı. Beni on sekiz yaşında Emre aldı, beni kullandı. Şu anda benim başımda, beni başımdan atmaya çalışıyor. Bana para vermemeye çalışıyor deyip demagoji yaptı. Bakın ben yengeç burcuyum, yükselenim de yengeç.
Ha.
Çok duygusal birisiyim ve gerçekten ona yardımcı olup gerçekten hayatını düzgün bir şekilde kurabilmesi için ona emek verdim.
Evet, evet. Merhamet.
Zaten şu anda bu kadar sinirli ve öfkeli olmamın tek nedeni bu. Vermiş olduğum emeğin karşılığında bana bunu yaptığı için ben çok sinirliyim.
Tabii haklısın.
Peki Deniz, Deniz Tezcan, bir şey sormak istiyorum.
Ee,
Yağmur Sarnıç sizi öldürmeye mi çalıştı?
buyurun.
Teşebbüs.
Evet. Psikolojik şiddet uygulayarak bana e, psikolojik terimini dahi bilmediği, onun zekasını ona çarpıp yüze bölebileceğimi bil, biliyor ama ona rağmen böyle bir e,
Bir
Ama neden
plan
dakika.
yapıyor? Yani kaç yıldır berabersiniz.
kuruyorlar.
Niye yapıyor?
Sorunu sor Deniz. Hatta Deniz, Deniz bekle Deniz.
Şimdi şöyle bir, şöyle,
Cevabını reklamlardan sonra alacağız. Seren sordu, cevabını reklamlardan sonra alacağız. Hatta kal lütfen. Deniz Tezcan hattımızda ve en son bana psikolojik psikolojik olarak şiddet uygulayıp ölüme teşebbüs, beni öldürmeye teşebbüs etti demişti.
Zannedersem burada o ilaçlar, bu ilaçlar mı sizi
evet doğrudur, doğrudur. Duyabiliyorsunuz beni değil mi?
Duyuyoruz.
tetikliyordu ee, bir şekilde camdan ama atlamak geliyordu? Öyle şeyler demişsiniz.
Hayır, hayır. Ben herhangi bir e, ilaç e, kullanmıyorum. Hayatım boyunca da kullanmadım. Uyku ilacı dahi içen birisi değilim.
Ben gayet sağlıklı birisiyim ve bununla ilgili zaten kan testi de yaptırdım. Kan değerlerimde de o dönem içerisinde benim kanımda yüksek miktarda sadece şizofren hastalarına verilen bir e, ilacın e, bulunduğu, bu da raporlarda var. Bunu da dosyaya ekliyoruz.
Peki nasıl öldürmeye teşebbüs ediyor?
Yani işte bu, bu
Orayı anlayabilsek.
Ben tamam ben şimdi size olayı
ilaç, bu ilaç.
Heh.
e, kısaca anlatacağım, özet geçmek istiyorum.
Tamam.
Nasıl ya?
E, şimdi durum şöyle oluyor. E, ben cinsel kimliğini saklayan birisi değilim. Bu ülkede e, çok tanınmış isimlerle çalışan başarılı bir moda tasarımcısıyım. Ta ki bu kişi benim hayatıma girene kadar. Benim hayatıma birisini sokuyorlar ve benim hayatıma giren kişi duygusal boşluğumdan faydalanarak e, benim güvenimi kazanıyor.
Konuşma bitince. Yani.
Güvenimi kazanan kişi, şahıs e, benim evimde bilgisayarıma, telefonlarıma casus programlar yüklüyor. Ve bunun akabinde e, beni dinlemek istiyorlar. Çünkü şöyle bir durum var, bakın.
Neden?
Ben Yağmur'la ilgili çok şey biliyorum, evet. Ama Yağmur'un benimle ilgili eline kullanabileceği bir koz yok. Ve eline bir koz alması gerekiyor açıkçası.
Hmm.
Ve bunu sadece Yağmur yapmıyor. Bakın tekrar söylüyorum. Yağmur ve Baycan Şenürek, Yağmur Aşık ve Baycan Şenürek şu anki sevgilisi, yani hamile olduğunu iddia ettiği sevgilisiyle beraber
Peki. Deniz
Yani dinleme şeyleri programlara koyuyorlar ve
planlıyorlar.
Peki niye seni öldürmek istiyorlar veya yok etmek istiyorlar?
ya da şöyle yapalım, e, ya da şöyle yapalım.
Yani mesela.
Deniz, sen bu bütün bunlar için tabii ki savcılığa gittin diye düşünüyorum.
E, henüz hazırlık aşamasında şu anda pazartesi günü, yani önümüzdeki hafta başı e, gün vermeyeyim ama.
E, savcılıktan önce bize mi geldin?
Ama işte önce tabii televizyonda ve deklare etmek istiyor ki.
Efendim?
Savcılıktan önce bize geldin, anladım. Şimdi seni dinlemek istediler ve Arto'nun bir haklı sorusu var.
Hı hı. Şu an şu anda üç tane
Neden seni öldürmek?
Neden seni öldürmek istesinler?
avukat var.
Neden ortadan kaldırmak istesinler seni? Yani sen onların hayatında neredesin ki?
Çok, dediğim gibi çok şey biliyorum. Yani ben e,
ama çok şey hep biliyordun ya, şu anda neden sana güvensizlik oldu? Bir şey mi oldu?
Evet.
ama bir dakika beni bir dinlerseniz ben şu anda e,
Hayır, anlamaya
Ama tabii bu bir
beni bu şekilde
çalışıyoruz.
televizyon yayını ve hızlı olmamız gerekiyor.
yönlendirmeyin. Ben kendi ama tamam okey anlatabileceksem anlatayım.
Lütfen. Tamam.
Yoksa anlatmama gerek yok zaten.
Hayır,
Yani
Yok yok, anlatabilirsin tabii.
dinlemek istiyoruz ama çok vaktimiz olmadığı için bir an önce anlamak istiyoruz neden olduğunu.
tamam ama sürekli soru sorarsanız üçünüz birden ben tek başıma siz üçünüz aynı anda cevap vermem mümkün değil.
Tamam, sormuyoruz. Tamam, sormuyoruz.
Peki.
Dinliyoruz sizi.
Bakın e, bunun psikolojik terimi de var. Bunu lütfen girip araştırsın insanlar, zaten görebilirler. İnsanları delirtmek isterse insanlar çok kolay bir şekilde yapabilirler. Bana izahi şuur raporu alınması istendi. Bakın bu kadın benim hayatımdaki en yakın arkadaşım olmasına rağmen benim hayatıma birisini entegre ettikten sonra benim evde bazı şeylerimin yerleri değiştirmeye başlandı.
Allah Allah.
Telefonuma ve bilgisayarlarıma casus programlar yüklendi ve benim bir şekilde bir şeylerden şüphelenmem istendi. Ve bu dönem içerisinde Yağmur'la hala görüşmemiz devam ettiği için ben kendisiyle görüşüp aslında ona bazı sorular soruyorum ve sormuş olduğum bu soruların cevabını e, ona onu e, irdelemek için soruyorum ama o farkında değil sadece. Yani aslında ben Yağmur'la konuşurken o dönem içerisinde işte benim evimdeki kameraların çalışıp çalışmadığını soruyor mesela Yağmur. Sürekli bunu soruyor.
Çalışıyor muydu diyor, çalışmıyor muydu diyor. Göreceli cevaplar veriyorum ve çalışmadığını söylüyorum, bir oh çekiyor. Bunu hissedebilirsiniz. Yakın arkadaşınızdır çünkü. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyordur. Bunu hissedebilirsiniz. Bu durumlardan şüphelendikten sonra olayı araştırma içerisine girdim ama fark ettirmeden yaptım bunu. Yani e, o akıllı ve zeki olduğunu düşünüyor ama ben ondan çok daha akıllı ve zekiyim. O yüzden bana yapmaya çalıştığına e, Allah da müsaade etmedi ve Allah da izin vermedi. Bu sebepten dolayı bunları anlamış oldum ve e, hayatıma entegre etmiş oldukları kişi, tekrar söylüyorum, sadece Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatan kırmızı reçete ile verilen bir ilacı benim burada yemeklerimin ve içeceklerimin içerisine ekleyerek kısa bir dönem
Aa.
Şunu söylüyorum.
içerisinde benim delirip e, bir şekilde e, diskalifiye olmamda amaç.
Aman ya.
Yani tamamen bundan ibaret. Ve bu dönem içerisinde biz Yağmur'la yüz yüze asla görüşmüyoruz ve Yağmur bu dönem içerisinde aynı zamanda kendisi korona. Korona hastalığına yakalanıyor ve bu dönem içerisinde yapıyor. Ondan şüphelenmemem için. Ve sonrasında bana telefonda diyor ki yakın arkadaşım, tedavi al istersen hayatım diyor. Ben senin arkandayım, ben senin yanındayım diyor. Tedavi alman için elimden gelen her şeyi yaparım senin için diyor.
Çok tehlikeli bir şey o ya. Yani bir enteresan bir şey o yani valla.
Bu, bu çok büyük bir iddia tabii Deniz. Ee, bu iddialarını sanırım savcılıkta ispatlayacaksın.
Tabii bunlar iddia olarak.
Çünkü bunlar
Tabii ki ispatı olmasa zaten şu anda bunları burada çıkıp konuş çıkıp konuşmam.
mümkün değil tabii. Oo.
Ee, ama bu benim evime yönlendirip benim hayatıma soktukları şahıs zaten bunları itiraf ediyor ve bunların hepsinin bende ses kayıtları ve mesaj kayıtları da mevcut.
Ha, itiraf da
Aa, o zaman hapise
Tabii ki.
var.
girecekler. Bak. Eğer adam ihtira şey ama o adam da girer biliyor musun?
Zaten bu kadar suç dosyası olur.
Veya kadın.
Tabii ki o da girecek. O da girecek zaten.
Ama
Hepsinden şikayetçi olacağım ama sadece bu değil. Yani yaklaşık şu anda bizim sayabildiğimiz sekiz kişi e, ekledik dosyaya.
ekrana bak.
T C K'nın neredeyse tüm maddeleri var bana yapılan işkence, cebir, darp, e, kişi hürriyetinden yoksun kılma.
Toplayacağız artık.
Ben Türk Ceza Kanunu'nu çok iyi bilen birisiyim. Bana bunu...
Peki darp darp derken darp da mı oldu? Darp yani
Benim burada evde e, bir şekilde e, o ilacı verdikten sonra kendimde olmadığım durumlarda gizli görüntülerim ve çıplak görüntülerim, videolarım çekilmiş.
evet. Aa, korkunç.
Daha sonrasında bana kullanabilmek için yapılmış bunların hepsi.
Ama niye kullanmak istesinler?
Korkunç. Hemen
E,
Bu iddialar için hemen savcılığa
savcılığa gidin hemen.
tabii ki, tabii ki avukatlarım şu an üç tane avuk, bir avukat ordusu kurdu, kurduk ve işte harıl harıl çalışıyorlar ama
gitmelisin, evet.
Ya ne işiniz var Deniz?
avukatların bile beyni yandı.
Deniz ne işiniz var?
Emin olun Agatha Christie romanlarındaki romanlarında bile böyle bir durum söz konusu yok.
Vallahi anlatıyorsun roman gibi gerçekten. Peki Deniz, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kendini ifade edebildiğini düşünüyorsundur sen de.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Deniz e, Tezcan'a teşekkür ediyoruz. İddiaları söyledi.
Korkunç bir şey ya.
Yemeğine ilaç katılarak öldürmeye çalışması, yani bunu
Evet.
Korkunç bir iddia.
Yani böyle bir iddia var.
tasarlayarak tabii. Çünkü itiraf eden birisi de varmış yani itiraf.
O da o da suçlu.
O da suçlu tabii, o da yaptı. Öbürküsü azmettiriyor.
Ne oluyor ya?
On...
Ya nasıl?
Ama bu herhalde çok polisiye şeyler seyretmiş. Yani kocasını öldürmeye çalışıyor, sevgilisini öldürmeye çalışıyor, öbür sevgilisine bir önceki
Ya ben böyle şeyler... Neyse.
Bir türlü Allah'tan kimse ölmüyor da.
sevgilisini öldürmeye çalışıyor. Ne?
Hayır niye evet ya niye herkes bu kızın böyle bir şey yaptığını söylüyor ki yani?
<laughs> Yani.
Bu kızın mı?
Ya, ya herkes deli
Niye böyle iddia?
Herkes.
Ya, eyvah.
ya o deli. Yani hani anlamadım yani.
<laughs> Herkes delirdiniz mi?
Ay Allah korusun ya Rabbim, tövbe ya Rabbim ya.
Bir dakika.
Gerçekten Allah korusun yani insanları.
Eyvah şimdi başka bir konuya geçiyor. Bambaşka bir konu.